Toplumda garip bir şekilde açıklanamayan, kan şekerleri normal ama hipoglisemi bulguları gösteren bir güruh var. Belki bu güruha siz de dahilsiniz. Peki bu güruhun kan sonuçları normal iken nasıl hipoglisemi bulguları gösteriyorlar? Mantık çok basit. Eğer kan şekeriniz normalse kan dengesini, tansiyon dengesini ve genel sisteminizi koruyan şeylerden en önemlisi sodyum yani tuzdur. Eğer tuzunuz kötüyse sizin kan şekeriniz yeterince iyi hareket edemez, kan basıncınızı kontrol edemezsiniz ve benzeri. Bu noktada da hipoglisemi bulguları gösterirsiniz. Ve bu insanlarda aslında bakılması gereken şey şu: tuzu mu eksik alıyor? Eğer tuzu eksik alıyorsa tuzlu su takviyesi yapmak lazım. Tuzu fazla mı atıyor? İşte bitki çayı mı içiyor? Çok mu kahve içiyor? Buna bakmak lazım. 3 de beslenmesi nasıl? Bu 3 faktörü toparlarsanız ve kan şekerleri normal bir insandan bahsediyorsak hipoglisemileri kalmayacak.